Merhaba, iyi günler. Şimdi ben yürüyorum şeyde, e, Kuşadası'ndayım. Sesim az geliyor diyorlar. Onun için biraz yüksek konuşuyorum. <laughs> Gene yüksek sesim geliyor mu acaba bilmem. Bak burada çok güzel asırlık ağaçlar var. Şu ağaçlar hele çok büyük. Bugün hava güzel. Dün yağmurluydu. Ondan önceki gün daha yağmurluydu. Ondan önceki gün iyiydi hava. Bugün güzel. Dün hafif hafif atıştırıyordu ama devamlı atıştırıyordu. Şu ağaçlara bak. Sarmaşıklar, elinde sopa var. Bazen köpekler saldırıyor. Sopayı gösterince kaçıyorlar. Şu çam ağaçları var, bunlar asır geçmiş. Etrafında sarmaşıklar dolaşmış. Ağaç gibi olmuş sarmaşıklar. Bu çam ağaçlarının altından geçerken oksijenin başka oluyor. Belli oluyor yani. Çam oksijeni. Bak burada böyle apartman gibi daireler var. Bunlar yazlık. bir, iki, üç, dört katlı. Bunların hepsi ayrı bir apartman dairesi. Buradan giriş var. Ön tarafta da balkonları var. Çamların şeyleri dökülmüş, yaprakları. İğneli yaprak bunlar. Yağmur yağmış ya, burası göl olmuş. Denize bakalım nasıl, bulanık mı? Dalgalı olduğu için bulanıktır. Teker buraya koymuşlar ya. Köpekler geçmiş buralardan. Tabi bulanık, dalgalı olduğu için bulanık deniz. Bugün çok rüzgar var. Deniz de bayağı dalgalı. Kara bulutlar ta oradan geliyor. Kara değil de bulutlar bayağı çok. Şemsiye devrilmiş burada. Ne biçim şemsiyeyse.
Oo, taşlara bak. Şuna bak. Bak şuna. Bak hele şuna bak. Oo, ne güzel taşmış bu. Çok da güzel değil de işte. Lan deniz gitti de. <laughs> Taş yıkayacak bu. Ah. Hadi taş avcılığı yapalım. Bir tane yakaladım. Ha, torbam yok ya. Keşke torba gitseydi. Bakalım. Buldukça kameraya e, videoya çekeceğim. İnternette videolar seyrettim. Taş avcılığı yapıyorlar işte. Kumsalda, derelerde değerli taşlar. Eğlenceli oluyor yani. Pek değerli değildir. Belki değerli de vardır tabii. Değerli taşlar oluyor ama onlar buralarda olmaz. Belki olur. Nadir o da. Sahil tam çöplüğe dönmüş. Ne ararsan var. Az şu, pet şişeler var. Bilmem şey, şeyler var. Kaplar var. Kamışlar hadi tamam doğaldır da bunlar da sonra temizleniyor tabii. Deniz getirmiş bunları. Şu şeyler bile var bak. Kozalaklar bile var. Soğan, soğan da gelmiş. Bak şunlar deniz yosunu, böyle top top oluyorlar. Acaba buradan geçebilir miyim? Neyse ayağımı ıslatmayayım. Şimdi dolaşmaya çıktım. Buradan balıklar geliyor. Allah taşım uçtu. Buradan balıklar geliyor kışın. Burada yumurtluyorlar. Yavrular yetişiyor. Sonra denize geri gidiyorlar. Kefal yavrular falan oluyor. Levrek de oluyor bazen. Burası köprü. Tahtalı köprü burası. <laughs> Adı değil yani, ben uydurdum onu. Tahtadan yapmışlar köprüyü. Güzel yapmışlar. Altı demir ama. Suya bak.
Burada soyma kabini var. Bak bunlar soyma kabini. Orada şey depo yapmışlar. Şu an depoda oturma yeri aslında. Şuradaki martılara bak ya. <laughs> Abi bir sürü martı var. Nereden gelmiş bunlar? Martı pek görünmüyor. Tek tek görünüyor. Orada çoğalmışlar orada. Toplanmışlar. Bak şurada. Oho, hepsi, hepsi gidiyor. Ta uzaktan geldim gene gitti uçtular ya. Hayret. Böyle Kuşadası, Çeşme, Bodrum, Marmaris gibi yerlerde kiralık yazlıklar oluyor. Kiralık yazlık arıyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Veya kiralık yazlığınız varsa bana ulaşabilirsiniz. Ben YouTube'dan e, benim kanalımda yayınlarım. Buraya güzel bank yapmışlar, oturma yeri. Mesela örnek böyle yazlıklar oluyor. Kiraya veriliyor. Burada da bak havuzlu villalar var. Burada şurada havuz var. Bisiklet yolu var, yürüme yolu var. Şurada bir ev satılıkmış mesela şurada. Mini yat marinasına geldim. Burası yat limanı da denebilir. Şurada balıkçı tekneleri var. Orada da var. Bunlar ufak gezi tekneleri, balıkçı tekneleri karışık. Ördeklere bak. Şurada da kefaller var. Yeşil başlı, kahverengi var.
Burası da şey, e, kar, ka, kamp alanı burası. Karavan alanı diyecektim. Karavan da girebiliyor herhalde. Tekneleri karaya çekmişler. Burada bak hazır çadırlar var. Şurada saydam çadır da var. Ha. Şey bombe. Şurada ağaçları kesmişler, kütük yapmışlar. Burası yazın açılıyor. Şimdi açık mı bilmem. Açıktır belki. Görmüştüm. Karavan da girmişti buraya. Görmüştüm yani. İsim yazmamışlar. Sevgi plajı yazıyor şurada. Herhalde Sevgi plajı burası. Çok rüzgar var. Şey mikrofona yansıyordu sesi. Pos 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 diye. <laughs> Pos pos pos. Sevgi Market yazıyor orada. Sevgi plajı galiba burası. Bak şurada bombeli çadırlar var, görüyor musunuz? Yeşil var, saydam var. Güzel ulan saydam. Saydam çadırda üstünü örtüyorlardır herhalde onun. Kalınır mı saydam çadırda? Kalınmaz. Bir şey asmışlar hele şükür. Oradaki kütükleri niye kestikleri anlaşıldı. Bak. Campinova diye bir yer olacakmış burası. Habitat çok yakında burada diyor. Belediyenin Kuşadası Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin. Genç fikrin buluşma noktası. Amfiteyatro, spor etkinlik, eğitim, atölye, bungalov, stand alanı, kamelya, çadır alanı, sahne gösteri alanı falan filan. Bak küçükler bunlar. Böyle bir şey yapacaklarmış. Campinova diyor. Yani kamp alanı işte. Bu kamp alanının yanında e, hemen bir park var. Yeşil alan, ağaçlıklı alan. Burada kamp yapılabilir. Bak burası ücretsiz. Bak şurada tel çerçeveyle bitiyor o kamp alanı. Hemen yanında şurası var. Çocuk parkı da var. Bak orada kamp yapıyorlar.
Hemen denize yanında. Kamp alanı o arkada kaldı. Şurada bir ağaçlıklı alan vardı. Ağaçlıklı alan devam ediyor. Bak burada bir çadır yerleri bile var. Kamp için. Burası ücretsiz sanırım. Herkes açık. Orada ma- masalar var kamp için. Çünkü buralar tel örgüyle çevrili değil. Ama şunlar var ama Allah. Sopam takıldı. In, Wi-Fi free diyor. Şey Wi-Fi. Free Wi-Fi. Ücretsiz internet diyor. Sanırsam burası ücretli ya. Orada bak şurada karşıda tuvalet falan var. Duş yeri var. Burası belediyenin olabilir. Ücretli olabilir. Büyük ihtimal ücretli. Şurada bombeli çadır var. Şurada beyaz. Hızlıca oraya git bakalım. Abla denize giriyor orada. Girmiyor da dolaşıyor işte. Şu bak. Bombeli çadır dediğim bu. Plastikten yapmışlar. Sıcak olmuyor mu acaba? Bu çadır değil. Çadır mı tuvalet mi? Çadır zannedersin. Plastikten yapmışlar ama sıcak olur ya içerisi. Kapı yapmışlar. Güzel ya, böyle oda gibi. Üstte şeffaf camlar da var. Buradan görünmüyor herhalde. Şöyle şey yapayım. Yukarı kaldırayım. Kahverengi şeffaf camlar var. Demek bu alanlara bu bungalovları koyuyorlar. Plastik bungalov. Şurada bir tane bar yapmışlar. Ay, Aya da bar diyor. Çok güzel olmuş ya. Buraya tahtadan tabela yapmışlar. Şu sazlıklar çok güzel oluyor. Açık büfe, sazlık. Güzel çevrelemişler etrafında. Şuna bak ya, ne güzel. Bunu kim getirmiş buraya?
Döndü, şöyle indi, böyle indi. Değil mi?
Karavanlar da buraya park ediyor. Buralar da ücretli. Çitle çevrili olan yerler ücretli oluyor. Bak yandan elektrik çekmişler. Adam köpeğin resmini koymuş karavana. Güneşten yansıyordur. Karşıya çekiyorum ya. Şöyle çekeyim. Şu karavan güzelmiş. A G D diyor ya, Pino karavan. Uzun güzel ama onun vergisi vardır. yedi yüz elli kiloyu geçiyor ya. Güzel, geniş. Böyle bir suskunluk oldu, ne bileyim. <laughs> Şurada internet şeyleri var galiba, antenleri. Güneşte yansıyordur. Bu kamp alanı burada bitiyor. İleride de park alanları var. Gençlik kampı kafe diyor burada. Bir kafe var. Şimdi kapalı tabii. Kış olduğu için. Ama güzel oluyor yazın. Işık yansıyor. <laughs> Heh. Bak şuralarda şeyler var. Karavanlar park etmiş. Oraya da göstereyim. Şurada var bir tane mesela. Şuradan ben döneceğim. Karavanlar buraya park etmiş bak. Kimisi el yapımı, kimisi fabrika yapımı. Öndekiler yeri kapmış, arkada arkada yerler var. Karşı göstereyim de güneş yansıyor.
Şimdi bu karavanlar yüz otuz bin liradan falan başlıyor. yedi yüz elli kilo altı yüz otuz civarı başlıyor. Ondan sonra yukarı doğru çıkıyor fiyatları. Evet, ben buradan döneyim. Kendimi çekeyim. Şimdi burada kamp yapan arkadaşlarla tanıştım. Bana marshmallow ikram ettiler. Şey yapıyorlar, mangalda marshmallow. Bunu filmlerde seyrediyordum. Bunu böyle yiyordum ve hiç kızartılmış yemedim. Bakayım. <laughs> İnsan ısırırken et tadı bekliyor, sonra bir tat geliyor. Güzel, fena değil. Şimdi arkadaşlar bana kahve yapıyorlar sağ olsunlar. Misafir oldum.
Suyu versene orada.
Bak burada bir otel var. Otelin su kaydırağı var. Buradan merdivenlerden çıkıyorsun, yukarıdan aşağı at kayıyorsun. Yukarıda rahat kayar. Burası işte Flora Garden.
Bak burada bir ot- otel var. Otelin su kaydırağı var. Su parkı. Mini su parkı. Buradan merdivenlerden çıkıyorsun, yukarıdan aşağı at kayıyorsun. Güzel yani, fena değil. Çocuklar da rahat kayar. Burası işte Flora Garden.